Bu video bir hayalin yalnızca uykuya ait olmadığını bilenlere sesleniyor. Fatih Sultan Mehmet'in rüyasında gördüğü İstanbul bir fetihten fazlasıydı. Kaderin sesi, tarihin susmuş duası, zamanın açılmayı bekleyen kapısıydı. Bugün birlikte sadece bir rüyayı değil, bir milletin yazgısını, bir çağın kapanışını ve bir gönlün fısıltısını dinleyeceğiz. Hazırsan, şimdi birlikte rüyanın İstanbul'a açılan kapısından geçelim. Rivayet odur ki, genç Şehzade Mehmet, daha çocuk yaşta bir gece derin bir rüyaya dalar. Rüyasında kendini İstanbul'un surları önünde görür. Gökyüzü siyah bir örtü gibi şehri kaplamışken ansızın bir ışık belirir. Elinde bir kılıç vardır ama bu sıradan bir kılıç değil. Üzerinde adalet, hikmet ve sabır yazılıdır. Kapılar kendi kendine açılır ve bir ses şöyle der: Bu şehir senden sonra başka kimsenin alın yazısı olmayacak. Uyandığında bu rüya onun içinde bir tutkuya dönüşür. Yıllar geçer, ilimle ve stratejiyle büyür. Ve sonunda yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı tarihin rüyası gerçeğe dönüşür. İstanbul fethedilir. Kapı, yeni başlangıçlar, içsel yükseliş ve kaderin açılan yönü. Kılıçta yazanlar, rüyanın sadece savaş değil, ruhsal bir misyon içerdiğini gösterir. Işık, ilahi destek, içsel aydınlanma ve fetihteki manevi boyut. Bu rüya yalnızca bir şehri değil, zihniyetin dönüşümünü, bir çağın kapanıp yenisinin başlamasını da temsil eder. Fatih'in bu rüyası, kişisel vizyonun nasıl kaderi şekillendirdiğinin sembolik bir yansımasıdır. Genç bir zihin büyük bir sorumlulukla karşılaşır ve bilinçaltı onun yoluna ışık tutar. Bu tür rüyalar kolektif bilinçteki kahraman yolculuğu arketipine dayanır. Yani rüya hem içsel bir olgunlaşmayı hem de tarihsel bir eyleme geçişi tetikler. İslam geleneğinde rüyalar bazen ilham-ı ilahi olarak kabul edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurur: Müminin rüyası nübüvvetin kırk altı cüzünden bir cüzdür. Buhari. Fatih'in bu rüyası sadece bir komutanın değil, imanla yanan bir kalbin duası gibidir.
Fetih yalnızca askeri değil, ruhsal bir teslimiyetin ve hikmetli bir seyrin sonucudur. Bazı rüyalar tarihin yönünü değiştirir. Bazı insanlar gördükleri rüyayla sadece kendi hayatlarını değil, bir ümmetin kaderini şekillendirir. Fatih Sultan Mehmet'in rüyası bize şunu hatırlatıyor. Gerçek fetih önce içimizde başlar. Yorumlara şunu yazabilirsin. Benim içimdeki fetih kapısı ne zaman açılacak? Senin ruhunda açılmayı bekleyen şehir hangisi? Yeni rüya yolculuklarımızda birlikte olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Rüyalar sadece uyurken görülmez. Bazen tarih onları yazmak için bekler.